Efekte isminizi yazıyorsunuz. Ona göre bir şey çıkıyor. Bu benim ismim değil. Rastgele bir şey yazacağım. Herhangi bir anlamı yoktur. Arkadaşlar bir de ismimizi yazmadan yapabiliyor muyuz onu değil. Arkadaşlar bir de ismimizi yazmadan yapalım. Yine Bombardiro Crocodilo geldi. Aslında bir şey mi denesem? Ya Tung Tung deneyeceğim. Tung. Tung. Tung Tung. Vay amına koyayım, nasıl bir şansmış be. Bir saniye, Tung Tung yazınca Tung Tung Sahur geliyorsa Cappuccino yazınca Assassino mu geliyor? Çıkmazsan döverim. Ya bu ne amına koyayım ya? Bir de Duru yok. Duru hayır. Trulimero adı neydi onun? Diğerini unuttum. Trulicina mıydı, öyle bir şeydi. Bir de kendi ismimi yazayım. Çünkü bu itin gelmesine ben sinir oluyorum. Zaten bir daha da gelmez inşallah. Şimdi ismimi yazacağım. İnşallah o gelmez. Zaten gelmez de. Gelirse geyim. Gelme lan orospu. Nasıl geldi ya? Nasıl geldi ya? Arkadaşlar bir de ismini tersten yazayım. Zaten inşallah bu sefer o otostop çocuğu gelmez. Artık gelmez zaten. 3 kere arda arda. Sen niye benim peşimi salmıyorsun ya?